Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için sen bir
Ay mənim qınalı quzum.
Ah Barış. Allah belanı versin seni ya. Of kaçalım. Kurtulalım abi, simge geliyor.
Anam!
Ay kabus!
Sen ne fırsatçı kızsın sen be! Utanmır mısın sen bir genç kızı kötü emellerine alet elemeye?
Ben seni ne yapayım be, ne yapayım be? Surata bak. Benim taş gibi sevgilim var.
He gördük taşı, helal taşını okşuyor.
Allah şuraya bak ya. İnsanda yaşama sevinci bırakmıyorsun ya. Yaşama arzusu bırakmıyorsun. Ne çirkin bir şeysin sen ya.
Sen git özüne bak. Sen bir kere emanet katilisin. Ben sana namusumu emanet eylemişim. Sabah tez uyanan da senin o kabus suratını görürüm.
Ne yapayım ben senin 3 gram namusunu be? Hadi git şuradan.
Sen git.
Terbiyesiz. Ödüm koptu be. Anne, anne.
Cazibe! İyi misiniz evladım?
İyiyiz anneciğim maşallah, ne olsun?
Ay vallahi ödümüzü kopardınız, kavga ediyorsunuz sandık.
Yok yok anneciğim, yok yok. Bir fare gördük sandık da.
Aa.
He, ben fardan çok korkuram. Biz köyde yaşayan da benim annemin kulağını yemişti.
Ya bir üfle üfle yemiş.
Hay Allah, aman ha. Önemli bir şey olmasın da yani.
Yok be baba, fare ya, fındık faresi.
Hey, hadi gel.
Hadi geliyoruz biz de, geliyoruz hemen. Tamam. <laughs> Hareket yapma bak, kendine vurdun ne kadar acıttı gördün. Elin ağır, elin ağır.
Çenenin bağına.
Ne barı be?
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.